yirmi sekiz yaşındayım. Bir ilişkim var. Bir yıldır devam ediyoruz. Ama hayata karşı daha yeni güçlendim. Yani daha yeni güzel paralar kazanmaya ve algım açılmaya başladı. Yani diyorsun ki e, hayatım boyunca hiç olmadığım kadar yüksek bir konumdayım. Cinsel pazar değerimin yükseldiğini görebiliyorum. Hayat kalitemin arttığını görebiliyorum. E bunun yanında karşı cinsin ilgisini çekmeye başladığımı da görüyorum. Geçmişteki zamanlarıma kıyasla çok daha çekici bir adam olduğumu da görüyorum. Böyle bir durum varken dışarıda şu an sahip olduğumdan daha iyisini bulabilir miyim diye düşünüyorsun. Ya da evlenmeden önce, sadık bir ilişkiye girmeden önce, hayatımın sonunu sonuna kadar kendimi tek bir kadına adamadan önce biraz daha hayatın, seçeneklerin ve kadınların tadını çıkarmalı mıyım diye kendine soruyorsun. Hal böyleyken keşfetmek istiyor, keşfetmek, görmek istiyorum. Bununla beraber yeni kadınlara ulaşmak ve onlarla takılmak istiyorum. Şimdi eğer bu bir istekse bunu yap. Ama bunu gerçekten istiyor musun? Çünkü bir şeyi istemek demek, gerçekten istemek demek, o şeyin yapıldığı zaman sonuçlarının da tamamen üstlenilmesi demek. Şimdi bir şeyi arzulamak farklıdır, bir şeye içgüdü duymak farklıdır, bir şeyi gerçekten istemek farklıdır. Her erkeğin sevgilisi de olsa, yirmi yıllık evli de olsa zaman zaman içgüdüleri kendisinde çeşitli hisler uyandıracaktır. Fakat istemek farklı bir şeydir. İstemek, bunu kafana koyup ben bunu yapmaya yapmayı istiyorum, bunu elde etmek istiyorum, bunu elde etmek için başıma gelebilecek her şeyi de e, razıyım, bütün sonuçları da üstleniyorum demektir. Bunu sen kabul ediyor musun? Çünkü bunu gerçekten istiyorsan e, bunun bazı sonuçları olacak. Bunun için kız arkadaşından ayrılman gerekecek. Tabii e, karakterli bir adamsan. Karaktersizsen muhtemelen kız arkadaşınla ayrılmayıp yandan başka işler çevirmeye çalışacaksın. Bunu da kendin kafanda bir sürü farklı rasyonalizasyonlara başvurarak meşrulaştıracaksın. İşte camiada kız arkadaşlarını, karılarını aldatmak isteyen erkekler için malzemeler, bahaneler hazır zaten. Neymiş efendim, ben erkeğim, işte biz bu dünyaya tohumlarımızı saçmaya geldik. Erkeğin aldatmasıyla kadının aldatması aynı değil. Ben sadece seçeneklerimi değerlendiriyorum. <laughs> Yani bu yoldan gitmek istiyorsan gidebilirsin. Bu şekilde düşünen birçok insan var.
Ee, sen de böyle yapmak istiyorsan sen bilirsin. Ama bunu yaparsan e, ne olursa olsun birlikte olduğun kadınla arandaki ilişkiyi zedeleyeceksin. Yani arkasından bile iş çevirsen kızın bir gün onun bunu fark edebilme ve dolayısıyla ilişkinizin e, berbat, rezil bir şekilde bitme riskini göze alacaksın. Eğer bir şey bizim için değerliyse o şeyi kaybetmek için risk almak istemeyiz. Çünkü o şey bizim için değerlidir. Fakat eğer değer verdiğimiz şeyi kaybedeceğimiz davranışlarda bulunuyorsak o şey bizim için o kadar da değerli değildir. Ve belki de o şeyi kaybetmeliyizdir. Ya da belki de sen gerçekten de bağlanmaya hazır değilsin. Birisiyle ciddi bir ilişki yaşamaya hazır değilsin. Öyle misin değil misin? Onu sen bileceksin. Ama ne olursa olsun seçimlerin sonuçları var. Hem ayranın dökülmesin hem tatsız olaylar yaşanmasın yok. Hayatta her istediğini elde edemezsin. Ya seni seven, sana değer veren, sana arzu duyan bir kadınla bir ömrünü birleştirirsin, bir aile kurarsın, bir yuva kurarsın. O kadın sana çocuk ve çocuklar verir. Bir yuvan olur. Bu bir erkeğin ulaşabileceği e, en güzel deneyimlerden bir tanesidir. Memnun edicidir, tatmin edicidir. E, bir koca olma hissi, bir baba olma hissi, bir yuva kurma hissi, bir insanla e, daha önce hiç deneyimlemediğin yoğunlukta bir duygusal bağ yaşama, o insanla gerçek anlamda birbirinizi tanımanız, bir bağ kurmanız, bu çok özel bir şeydir. Ama bunun bedeli başka insanlarla birlikte olmamaktır. Başka kadınlarla birlikte olmak da çok güzel bir şeydir. Ama aktif bir cinsel hayatın, kadınların tadına bakmanın, dolaşmanın, bir sürü kadınla takılmanın bedeli de duygusal bağ kurabileceğin derin bir ilişki yaşayamamaktır. Yani ikisinin de bir bedeli var. Sen hangi bedeli ödemek istiyorsun? Ve bu bedeli ödediğin zaman ödediğin bedelden memnun olacak mısın? Yoksa ah ben bunun bu kadar da ağır olduğunu bilmiyordum. Bu istediğim şeyin bu olduğunu zannediyordum ama değilmiş mi diyeceksin. Burada ne yapacağının bir önemi yok. Yapacağın şeyin yapışını üstlenip üstlenememen önemli. Yani alacağın kararı üstlenebiliyor musun? Sahiplenebiliyor musun? Ben e, bir yaş, belirli bir yaşa geldim. Belirli bir seviyeye geldim. Takılmak istiyorum. Başka kadınları görmek istiyorum. Bunu gerçekten istiyor musun? Tamam. Bunun sonucunda e, belki de güzel bir hani başına gelebilecek en iyi ilişkilerden birini belki de kaybedeceksin. Uzun bir süre boyunca belki de hiçbir kadınla gerçek anlamda sevgi deneyimi yaşayamayacaksın. Ha çok güzel zaman geçireceksin. Çok güzel keyifli anlar yaşayacaksın. Yani dünyanın kadınların altını üstüne getireceksin. Ama aranızdaki şey cinsellikten, şehvetten öteye geçmeyecek.
Bu, bu olabilir. Bu kararı alarak bu ihtimali, bu ihtimalin önünü açıyorsun. Bunu kabul ediyor musun? Ya da aynı şekilde öbür senaryoda da bu kadınla şu an birlikte olduğun sevgiline sadık olmayı seçersen onunla çok güzel bir ilişki yaşayabilirsin. Aranızda çok güzel, o kur zaten muhtemelen kurulmuş olan o bağ güçlenebilir. Bir aile ne olur, bir yuvan olur, çocukların olur. Bunlar güzel şeyler. Ama bunun bedeli de o evlilik boyunca başka bir kadınla birlikte olmamak. Ödeyeceğimiz bedeli seçiyoruz her birimiz. Sen hangi bedeli ödemek istiyorsun? Um, düzgün bir ilişkim de evlilik yolunda ilerliyor, dinamikleri çok düzgün, bana sevgi, ilgi, hayat seyrinde katma değeri çok yüksek bir ilişki. Bak, böyle bir kadınla birlikteysen eğer şunu bil ki dışarıda senin birlikte olduğun gibi bir kadınla birlikte olmak isteyen binlerce, hatta milyonlarca erkek var. Şu an erkeklerin ve kadınların bulmakta en çok sıkıntı çektikleri şey seks değil. E, seksi bir şekilde yapıyorsun, takılmayı bir şekilde yapıyorsun. Ama insanların bulmakta en çok zorluk çektikleri şey gerçekten bağlanabildikleri, tatmin edici, kadın erkek ilişki dinamiklerinin oturmuş olduğu güzel bir ilişki. İnsanlar bunu bulamıyor. Erkekler bunu bulamıyor. Kadınlar bunu bulamıyor. Yani eğer senin böyle bir şeyin varsa, sana gerçekten bağlanmış, seninle gerçekten bir hayat kurmak isteyen, bir yuva kurmak isteyen, sana karşı gerçek arzu duyan, seni e, hazır bitiş çizgisinden geçmiş halini değil, sen daha hiçbir şey değilken ya da şu an olduğun kadar bir şey değilken seninle birlikte olup seninle birlikte bir şeyleri inşa etmeyi kabul etmiş bir kadınla birlikte olmayı tercih ediyor, e, birlikte ol, oluyorsan, eğer böyle bir kadınla birlikteysen e, şanslı bir adamsın. Evet, şanslı bir adamsın. Çünkü şunu bil. Bu kızla ayrılıp başka bir kadınla birlikte olursan, diyorsun ya ben belirli bir seviyeye geldim. Artık belirli bir para kazanıyorum. E, belirli bir konumdayım. Bir, o, birlikte olacağın bütün kadınlar senin o konumun ve bulunduğu olduğun, bulunduğun o seviyeden dolayı seninle birlikte olacak. Ha bu kötü bir şey mi illaki değil. Ama şu deneyimi asla deneyimleyemeyeceksin. Sen daha oraya gelmeden önce seni çekici bulan, sana arzu duyan bir kadınla birlikte olma deneyimini asla deneyimleyemeyeceksin. Yani özel bir şekilde bir bağ kurabileceğin tek kız şu an bu kız, senin kız arkadaşın. Bu kızla aranda sahip olduğun bağı bu şekilde, bu dinamikler içerisinde bir daha asla elde edemezsin eğer ayrılırsan. İçinde bir yerde belki de hep şey diye düşünürsün. E, bu kız beni onun buyum şuyum için seviyor. Ama acaba beni ben olduğum için de seviyor mu? Acaba ben şu an sahip olduğum şeylere sahip olmasaydım Onları inşa etme yolunda olsaydım yine benimle birlikte olmak ister miydi? Ve bu soru içten içe kafanı yiyecek. Ve belki de takılacaksın ama sen bağlanamayacaksın bu sefer birlikte olduğun kızlara. Biriyle gerçekten bir bağlanma uyumunu yakalamak nadir bir şey. Ha, bu kızdan sonra başka birisine hiç mi bağlanamazsın? Hiç mi güzel bir ilişkin olmaz eğer ayrılmayı seçersen? Olabilir. Ama belki de olmayabilir. Belirsiz. Ee, bitirdiğim zaman böyle bir enerji ve böyle bir sevgiye denk gelebilmem zor. Ee, güzel, sen de bunu biliyorsun. Şunu düşünüyorum. Acaba ben kadınlara tam doymadığım için mi böyleyim? Yoksa erkeklik içgüdüsü olarak mı dışarıya kayıyorum? Umarım soruyu anlatabilmişimdir. Burada aslında şunu görüyoruz. Sen tam olarak ne istediğini bilmiyorsun. Çünkü neyi neden istediğinin farkına varamamışsın. Bu da bize senin aslında gerçekten bu kızdan ayrılmayı istemediğini, sadece gözünün zaman zaman dışarıya kaydığını ve bu gözünün dışarıya kaymasını nasıl, nereye koyacağını kafanda, zihninde buna ne anlam e, vereceğini bilmediğini gösteriyor. Bu durumda sana tavsiyem nedir? Her erkeğin birlikte olduğu bir kadın olsa da olmasa da sahip olması gereken bir özellik vardır. O özelliğe de biz cinsel disiplin diyoruz. Yani gözünün dışarıya kayması senin bekar olsan da yapmaman gereken bir şey. Birlikte, sadece birlikte olduğun bir kadın olduğu zaman yapmaman gereken bir şey değil. Bekar olduğun zaman da yapmaman gereken bir şey. Cinsel enerjini tamamen kontrollü bir şekilde kanalize edebilmen gerekiyor. Yani eğer hayatın senin cinsel enerjini alıp istediği yere götürmesine izin verirsen kötü yerlere gidersin. İyi bir şekilde sonuçlanmaz bu senin için. Ve bunun, bu cinsel disiplini kazanmanın yolu da hislerine gereksiz anlam yüklememeyi bilmektir. Yani biz insanlar hissettiğimiz şeyleri kafamızda abartmaya meyilliyiz. Belki de güzel bir kız görüyorsun, heyecanlanıyorsun. İçgüdüsel, normal. Bedenin seni, içgüdülerin seni çiftleşmeye yönlendiriyor. Ama kafamızda bunu abartıyoruz. Ne oluyor mesela? Sen diyorsun ki işte ben ben ayrılmak istiyorum. Belki de ayrılmak istemiyorsun. Sadece o an bir şey yaşadın, hormonal bir tepkime yaşadın. Normal. Olabilir. Bu hormonal tepkiyi hepimiz aşk zannediyoruz. Ama değil. Yani önemli olan şey şu. Sen birlikte olduğun bu kadını kendini bu şekilde kontrol etmeye değer olarak görüyor musun?
Çünkü burada bir bedel ödüyorsun. Her ilişki ve evlilik, bir kadınla girdiğin bir yol senin diğer kadınlarla yaşayabileceğin diğer yolların önüne kapat deme, kapatmak demektir. Bir kadına evet demek dünya üzerindeki diğer bütün kadınlara hayır demektir. Ve bu bir fedakarlık, evet. Kendi seçeneklerini, opsiyonlarını kapatıyorsun. Bunun karşılığında da birisiyle birlikte oluyorsun. Burada kendimize sormamız gereken şey şu. Bu kadın benim dünyadaki diğer bütün kadınlara hayır dememi, diyebilmemi hak edecek kadar iyi bir kadın mı? Bu soru çok önemli. Eğer bu soruyu gönül rahatlığıyla evet diyebiliyorsan bu kız için ayrılıp başka kadınlarla takılman aptallık olur. Ama eğer bu soruya doğru düzgün cevap veremiyorsan belki de birlikte olduğun kadın diğer dünyadaki diğer kadınlara hayır demeni hak edecek bir kadın değildir. Eğer öyleyse ayrıl ve hayatını yaşa. İstediğin şey ne ise ne istediğinin aslında o kadar da bir önemi yok. Ama ne istediğini bilmenin önemi var. Ne istediğini anla. Aynı anda iki farklı şeyi arzulayabilir insan. Bu senin kafanı karıştırmasın. Ama senin neyi istediğin o şeyi karşına alıp artılarıyla eksileriyle tartıp bir karara vardığın zaman, iradenle bir karara vardığın zaman belirlenir. Bu kararı da sen vereceksin. İstediğin şeyi bu şekilde sen belirleyeceksin. Kendine bunu sorman lazım. Ben bu kızla birlikte olmak istiyor muyum? İstemiyor muyum? Şu olmayacak. Bu hem erkekler için hem kadınlar için imkansız. O kişiyle birlikte olduğun zaman gözün ondan başkasını görmeyecek. Asla e, temptation yaşamayacaksın. Asla gözün dışarıya kaymayacak. Asla e, sınanmayacaksın bu konuda. Asla cinsel disiplininin zorlandığını hissetmeyeceksin. Böyle bir şey yok. İnsanın doğasına aykırı bu. Hem erkekler için hem kadınlar için. Evet, bu arada kadınların da gözü zaman zaman dışarıya kayıyor arkadaşlar. Üzgünüm. Bu bir gerçek. Biz insanlar doğada görülen monogamiye uygun bir şekilde dizayn edilmiş bir evrimsel süreçten geçmedik. Ama bizim bedenimizin bize dikte ettiği şeyler her zaman iyi değil ve her zaman yapmamız gereken şeyler değil. Doğal olan vardır, bir de olması gereken vardır. Bazen doğal olan şey olması gerekendir. Bazen doğal olan şey olmaması gerekendir.
Doğal olan her şeyi yapsaydık şu an bulunduğumuz konumda olamazdık. Yani şu evrimleştiğimiz seviyede olamazdık yani. O yüzden bu kararı sen kendin mi vereceksin? Bu soruyu senin yerine ben cevaplayamam. Sana bu kızdan ayrıl diyemem. Ya da sana bu kızla kal diyemem. Çünkü sen hayatınla ilgili önemli bir kararı, geleceğinin önemli bir kısmını belirleyecek önemli bir kararı benim e, senin yerine almamı istemiş olursun bu durumda. Bunu ben yapamam. Sana hangi cevabın daha doğru olduğunu söyleyemem. Fakat hangi cevabı hangi koşulda vermenin daha doğru, hangi dinamikler içerisinde vermenin daha doğru olduğunu söyleyebilirim. Ve bunu söylemeye çalıştım az çok zaten. Ne istediğini bil, ne istediğini anla, bir karar ver ve aldığın her kararın bedeli olduğunu fark et. Ve hangi bedeli ödemek senin için daha iyi onu fark et ve kararını ver. Evet arkadaşlar, bunun sonuna geldik. Sizin arkadaşa tavsiyeleriniz neler, düşünceleriniz neler paylaşmayı unutmayın. Bu arada farkında olduğunuz üzere bu aralar kanalı biraz boşluyorum. Bunun sebebi artık bambaşka bir kanalda bambaşka bir nişe doğru yöneliyor olmam. Bir e, transitioning içerisindeyim. Artık Brezilya ile ilgili İngilizce vlog videoları çekmeye başladım. Ve e, bu videoları yapmak haliyle zor. Bu yüzden vaktimin, enerjimin büyük bir kısmını bu videoları editlemek, yapmak alıyor. Bu videonun, e, bu YouTube kanalının linkini e, buraya bırakacağım. E, ula, ulaşabilirsiniz. İzlediğim, yaptığım videolara bakabilirsiniz. E, İngilizceniz varsa izleyip destek olabilirsiniz. Bu arada YouTube'un İngilizceden çeviri yapma şeyi de yüksek. O yüzden yani Türkçe çeviri yaparak da izleyebilirsiniz. E, bir göz atarsanız sevinirim arkadaşlar. İzlediğiniz için sağ olun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.